Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisa Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeyi açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye yirmi dört milyon dokuz yüz bir bin altı yüz kırk dört T L. Saatler yirmi bir otuz iki. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki altmış topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Bu büyük heyecanda makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi yedi. İkinci şanslı numarada sıra. Makinemiz şimdi bize ikinci şanslı numarayı da söyleyecek. beş, makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara oluyor. Sıra geldi üçüncü şanslı numara heyecanına. Saatler yirmi bir otuz dört oldu. Canlı yayında şans merkezimizdeyiz. Süper Loto çekilişi heyecanı artarak devam ediyor. Sırada üçüncü şanslı numara var. on yedi. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara otuz sekiz. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan artık çok yüksek. Sırada beşinci şanslı numara var. kırk yedi makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numara oluyor. yirmi dört milyonluk büyük ikramiye için sıra geldi altıncı yani son şanslı numaraya. Bu akşam için bu büyük heyecanda makinemiz toplarını son kez karıştırdı. Makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara bu akşam elli iki oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım.
beş, on yedi, yirmi yedi, otuz sekiz, kırk yedi, elli iki. Makinemiz tarafından belirlenen altı şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlere aktaralım. yirmi dört milyon dokuz yüz bir bin altı yüz kırk dört T L bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda da çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden şans merkezimizde ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Her zaman söylüyoruz, bizler sizleri şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda, hep sizinle olsun. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.